Çok kıymetli milletvekili adayı arkadaşlarım, basınımızın değerli temsilcileri, yol yürümekten mutluluk duyduğum ilçe başkanlarım, belde başkanlarım, değerli partimizin değişik kademelerinde görev alan yol arkadaşlarım. Hepinizin ibadetleri kabul olsun. Teşrifleriniz için hem şahsım hem teşkilatlarım adına hepinize şükranlarımı, teşekkürlerimi sunuyorum. Değerli basın mensupları, seçime çok kısa bir süre kaldı. Niyazım odur ki bu seçim birliğimize, beraberliğimize vesile olsun. Niyazım odur ki bu seçimde hiç kimse birbirinin kalbini kırmasın. Duam odur ki bu seçim kutuplaşmanın, ötekileştirmenin, itelemenin, kakalamanın olmadığı bir dönemi bize yaşatsın ve seçim sonrası ülkemize güneş doğsun, bereket doğsun. Değerli basın mensupları, yol arkadaşlarım, bizler Karaman İYİ Parti teşkilatları olarak önümüzdeki süreci birlikte yöneteceğiz. Gecemizi gündüzümüze katarak bu milletvekili adaylarımızı mümkün olduğu en yüksek sayıda parlamentoda temsile göndereceğiz. Ve parlamentonun güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçişinin güçlü bir grubunu oluşturmuş olacağız. Bizler Millet İttifakı'nın bu başarısından Cumhurbaşkanı çıkararak ülkemizi huzura, mutluluğa kavuşturacağız. Karaman teşkilatları olarak arzum, niyazım şudur ki siz değerli yöneticilerimiz gecesini gündüzüne katsın. Bu ülkenin geleceğinin teminatı olan genç kardeşlerimizin ufkunu güzelleştirecek, hayallerini süsleyecek bir ülkeyi birlikte inşa edelim. Emeklinin, memurun, işçinin, sanayicinin, çalışanın, esnafın güleceği bir Türkiye'yi birlikte beraber inşa edelim. Bizler Milletvekillerini seçtiğimizde onları Ankara'ya gönderiyoruz. Ancak seçimi kazanan da seçimin sonrasında kazanmayı devam ettirip üstüne koyan da teşkilatlarımızdır. Bu teşkilatlar bu heyecanla olduğu müddetçe işte bu milletvekili adaylarımızı inşallah parlamentoya birlikte göndermenin mutluluğunu yaşayacağız. Biz mevsimlik Türk milliyetçileri değiliz. Biz sezonluk vatanseverler değiliz. Ömrümüz, hayatımız bu milletin geleceğine, bu vatanın bütünlüğüne adanmıştır. Biz katile katil deriz, teröriste terörist deriz. İşte çok fazla bu iftar zamanında arkasında programı olan arkadaşlarımız var. Milletvekili adaylarımızın da programı var. Çok fazla zamanınızı almak arzusunda değilim ama birkaç cümleyi etmeyi bir görev bildim. Hepinize katılımlarınızdan dolayı teşekkürlerimi sunuyorum. Değerli basın mensuplarına şükranlarımı iletiyorum. Bizleri şereflendirdiniz. Hepinize bu seçim döneminde de başarılar diliyorum. Doğru ve vatandaşı aydınlatan habercilik anlayışınızın devamını temenni ediyorum. Hepinize şahsım, teşkilatlarım ve milletvekili adaylarım adına teşekkür ve şükranlarımı sunuyorum. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Mutlaka başaracağız. Mutlaka başaracağız. Birlikte başaracağız. İşte bu duygu ve düşüncelerle hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Bundan sonra ulaşacağımız Ramazan bayramını da şimdiden tebrik ediyorum. Kadir gecenizi şimdiden tebrik ediyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Sayın İl Başkanım, Sayın İlçe Başkanlarımız, kıymetli basın mensupları, kıymetli teşkilatımız ve bütün misafirler, hoş geldiniz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ben Avukat Fadime Harmalizi, 2006 yılı Anadolu Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunuyum. 17 yıllık bir çalışma hayatım var.
17 yıl içerisinde avukatlık, arabuluculuk, bilirkişilik, insan kaynakları danışmanlığı ve üst düzey yöneticilik görevlerinde bulundum. Aynı zamanda Karaman Barosu'nda Disiplin Kurulu Başkanıyım. Bu görevimi de ayrıca yerine getiriyorum. Eğitime ve öğretime çok önem verdiğim için, eğitimin yaşının ve gelişimin yaşının olmadığını düşündüğüm için Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi'nde yönetim ve bilişim sistemleri üzerine yüksek lisans yapmaya başladım. Yalnız iş yoğunluğum ve önceliklerimden dolayı biraz ara vermek zorunda kaldık. Evli ve bir çocuk annesiyim aynı zamanda. Yetiştirilme düsturum, insanlık için önce insan olmak gerek. Her şeyden önce iyi bir insan olmak gerek. Kırmadan, üzmeden, ayırmadan, zulmetmeden, sevgi ve şefkatle yaklaşmak, insan onuruna yakışır bir şekilde yaşamak ve yaşatmaktır. Çıkmış olduğum bu yolda bireysel önceliğim, karakterim ve kişiliğimi korumak, temiz bir siyaset için dürüst olmaktır. Siyaset, vatana ve vatandaşa hizmet etmek demektir. Mevkiler, koltuklar, sıfatlar, etiketler hepsi gelip geçicidir. İnsanoğlu sadece etten ve kemikten mi ibarettir? Bizler duygularımız, düşüncelerimiz, kişiliğimiz, karakterimiz, doğrularımız, yanlışlarımız, eksiklerimiz ve hatalarımızla varız. Önce insan diyerek çıkmış olduğum bu yolda Allah beni oğluma, eşime, aileme ve sizlere mahcup etmesin. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlarken son olarak bir şiirle bitirmek istiyorum. Memleket isterim, gök mavi, dal yeşil, tarla sarı olsun. Kuşların, çiçeklerin diyarı olsun. Memleket isterim, ne başta dert, ne gönülde hasret olsun. Memleket isterim, ne zengin fakir, ne sen ben farkı olsun. Kış günü herkesin evi barkı olsun. Memleket isterim, yaşamak, sevmek gibi gönülden olsun. Olursa şikayet ölümden olsun.
Üçüncü sıra milletvekili adayımız Sayın Avukat Arabulucu Fatime Harman İzin'e çok teşekkür ediyoruz. Şimdi ise Doktor Zihni Koca Erkeği tanıtması için mikrofonu kendisine veriyorum.
Sayın İl Başkanım, İl Başkan Yardımcılarım, ilçe ve belde başkanlarım, değerli basın mensupları, sevgili hanımefendiler ve beyefendiler, bu güzel günde bir arada olmaktan mutluluk duyar, hepinize hoş geldiniz diyorum, saygılarımı sunuyorum.
Bizler 28. dönem milletvekili adayları içerisinde 3 arkadaşımıza Allah bunu nasip etti. Ve inşallah bundan sonraki dönemde karavanımıza hizmet etmek için elimizden ne geliyorsa yapmak istiyoruz ve en iyisini yapacağız. Tabii ki burada sizlerin büyük desteğine, büyük teveccühüne ihtiyacımız var. İnşallah birlikte başaracağız, birlikte her işi halledeceğiz. Bunun yanında özellikle Karaman'ımızın belli sorunları, sağlık alanında olsun, eğitim alanında olsun, özellikle tarım ve hayvancılık alanında olsun birçok sorunlar var. Bunları hep beraber istişare ederek, konuşarak elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışacağız. Ben kısaca kendimi tanıtmak isterim. 1968 yılında Konya Hotamış kasabasında doğdum. İlkokulu köyümde okuduktan sonra lise tahsilimi Konya İmam Hatip Lisesi'nde tamamladım 1988 yılında. Daha sonra Konya Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde bitirdim 1994 yılında. Ve 94-96 arasında 2 yıl pratisyen hekimlik yaptıktan sonra Ankara Numune Hastanesi Genel Cerrahi Bölümünde 5 yıl ihtisas yaptım. 2003 yılından itibaren de Karaman'da hizmet etmekteyim. 2009 yılına kadar Karaman Devlet Hastanesi'nde, daha sonra da şu anda Özel Selçuklu Hastanesi'nde hem başhekim olarak hem de genel cerrahi uzmanı olarak çalışmaya devam ediyorum. Evliyim, 3 çocuğum var, mutlu bir ailem var. Onlarla gurur duyuyorum. Onlara da bu bana verdikleri desteklerden dolayı teşekkür ediyorum. Bu katılımlardan dolayı başta sevgili misafirlerimiz olmak üzere basın mensuplarımıza, bu tertibatı yapan başta il başkanımız ve yöneticilerimize hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Zihni Hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de birinci sıra milletvekili adayımız Atilla Hocamızı mikrofonu uzatıyoruz.
Teşekkür ederim. Merhaba hepinize. Sayın İl Başkanım, ilçe başkanlarımız, yöneticilerimiz, bu akşamki yemeğin konukları, kıymetli gazeteci arkadaşlarım. Gazeteci arkadaşlar 4 yıllık Ermenek Belediye Başkanlığım döneminde hep destek oldular bana. Benim öğretmenlerim böyle mezuniyet yıllığına yazılan sözleri vardır ya hani şahsıyla bütünleşmiş. Yani uzun ve gereksiz konuşmayı sevmediğim için belki en son söyleyeceğini söyle falan derim hemen. Bu anlamda gazeteci arkadaşlarıma şunu söyleyeyim. İnşallah bugün arkadaşlar 11 Nisan 2023 Karaman'da İYİ Parti en yüksek oyu alan parti olacak, buna inanın. Bu sözü bugün buraya yazıyorum. Bunu A partisi B partisi olarak söylemiyorum, göreceksiniz. İYİ Parti en yüksek oyu alacak Karaman'da. Arkadaşlar, gazeteci arkadaşlarıma da şunu söyleyeyim. Lafın en sonunu en başta söyleyeyim. Bir aylık bir seçim süreci var. Karaman'ın 158 köyü var. Gittiğimiz oldu aday adaylık sürecinde. Gideceklerimiz var. Açık ve net olarak arkadaşlarımdan, gazetecilerden yapıcı eleştirileri en çok olan hangisi ise inşallah milletvekilliği seçimi sona erdiği gün o arkadaşımıza bir ödül vereceğiz. Bizi en çok eleştiren arkadaşlar. Tek ricamız var. Belgeli bilgili olsun. Yani beni destekleyin, övün ya da partimiz adına söylüyorum. Şu anda kimlikten ziyade bir parti milletvekili adayı olarak buradayım. Bizi en çok eleştirene, arkadaşlar ben 4 yıl belediye başkanlığı yaptım. Müfettişlerin gelmesinden hep memnun oldum. Çünkü soğan yemediysen ağzın kokmaz. Benim mantığım budur. Yanlış giden bir şey varsa gelirler gösterirler. Başkanımızın dediği gibi çok uzatmadan lafı hemen toparlayayım. İmamoğlu ile bende böyle gereksiz bir terleme özelliği vardır. Terleten olduğundan değil de. İsmim Atilla Zorlu. Allah nasip etti. Herkesin bir hayat hikayesi var. 96 yılından beridir Karaman'da yaşıyorum aralıksız. Yani yaklaşık 27 yıldır bu şehirde, 15 yıldır aynı evde, 20 yıldır aynı telefon hattını kullanıyorum. Arkadaşlar bir hayat hikayemiz var tabii ki. 96 yılında Kazım Karabekir'e öğretmen olarak atandım. 3 yıl orada yaşadım. Paşa karpuzunu ilk gördüğümde şaşırdım. Ev sahibi hediye vermişti bana. Ulan dedim, adam herhalde bütün kavak karpuzları bize getirdi. Çekirdekleri güzel ama içi değişik rengi. Kazım Karabekir'le başladı hikayemiz. Ayrancı'da çok ziyaretlerimiz oldu. Allah nasip etti. Ermenek'te 5 yıl görev yaptık, 4 yıl. Arkadaşlar Ermenek, daha doğrusu Taşeli bölgesi yaklaşık 50 bin nüfusu barındıran bir yer. Tabii hani meşhurların, büyük tarihçilerin, filozofların söylediği gibi coğrafya kaderdir diyoruz ya. Bu coğrafyadaki yaşayan dağlık olmasının gerekçesiyle ya da fakirliğin getirdiği bir takım sıkıntılar, çocuklarımızın belki bu öğretmen olarak hani en iyi bildiğimiz konudan yaklaşmak gibi algılanabilir de ben ne olursa olsun çocukların bu dünyanın kahrını, zulmünü, çirkinliklerini, fakirliği, yoksulluğu hiç görmesini istemiyorum. En kalbi duygularımla söylüyorum bunu. Ve biz burada belediye başkanlığı yaptığımız 4 yıl boyunca bütün Taşeli bölgesini bir gibi düşünün. Hepiniz biliyorsunuz Karaman'ın 11 tane belediyesi var. 6 tanesi yaklaşık 50-60 kilometrelik bir dairenin içerisinde. O anlamda oradaki arkadaşlarımızın hepsi buna şahitlik yapacaktır. Ermenek'te ne varsa hepsiyle bölüşmekten. Bunu niye anlatıyorum? Bunu şu yüzden anlatıyorum.
İlk aday tanıtma toplantımızda da söylemiştim. Ben Karamanlı olmanın bir üst kimlik olduğuna inanıyorum. Yani bunun detayında arkadaşlar 21 yıllık AK Parti iktidarı, yani İYİ Parti'nin niye kurulduğunu da bu vesileyle özetlemiş olayım. Bakın ülkemiz 21 yıllık bir gerginliğin sonucuna geldi. 14 Mayıs inşallah yani tam bir demokrasi zaferine ve şölenine dönüşecek eminim. 21 yıllık gerginliğin nihayetinde kimin hangi partiden şikayeti varsa ayrılan insanların kurduğu bir İYİ Parti var karşımızda. Yani herhangi bir partiye hedef göstermek için söylemiyorum. Türk Milliyetçilerinin Partisi, Sosyal Demokratların Partisi, Milli Muhafazakarların Partisi diye ayırt edebilirken bütün partileri şu anda karşımızda bir Türkiye Partisi var. İçinde sosyal demokratları da barındıran, vatanseverleri, Türk milliyetçisiyim diyenleri, milliyetçi, muhafazakarım diyenleri, yani bizim görmek istediğimiz el ele tek yürek olmuş bir Türkiye Partisi kuruldu, İYİ Parti. Partimiz çok büyük cenderelerden geçti. İl Başkanımız Karaman'ın herhalde <clears throat> gelmiş geçmiş en tecrübeli il başkanı ve yönetimde aynı şekilde bundan tabii ki ve biz milletvekili adayları olarak bu şansı değerlendiriyoruz. Arkadaşlar hepimizin hafızasına şöyle bir gözlediğimiz zaman, yokladığımız zaman ülkeyi bu noktaya getiren bir mazi var. 20 yıllık bir hatıra var ve insanların bu anlamda son güçleriyle kurduğu, İYİ Parti'yi nasıl kurduğumuzu aranızda hatırlayanlar vardır. İnsanlar bizim, ben bunu bir fiil yaşamış yani sahada. Az önce dedim ya, Kazım Karabekir'de görev yapmak nasip oldu. Ermenek'te belediye başkanlığı yapmasaydım Daran'ı belki hiç görmeyecektim. Muzla diye Dumlu Gözü'yü belki hiç görmeyecektim. 158 köyün hepsini gezme imkanı verdi Allah. Ben bunları inşallah ilerideki sizlere layık olarak yapacaksak şart koşuyorum. Bu mübarek günde sizlere mahcup olmayacaksak Allah nasip etsin. Yani dua kapılarımız da açıksa duamız da budur. İnşallah ilerideki yapacağımız sağlıklı, gerçekten Karaman halkının, Karaman milletinin vekili olarak yapacağımız vekilliğin stajı olarak görüyorum. Bu anlamda da hepinizden dualarınızı ve desteklerinizi bekliyorum. Geldiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun. Ayaklarınıza sağlık. Hayırlı akşamlar.
Değerli misafirler, kapanış konuşmalarını yapmak için, programımızın kapanışını yapmak için Sayın İl Başkanımız İsmet Hatipoğlu'na mikrofonu uzatıyorum.
Değerli milletvekillerimiz, değerli basın mensupları, değerli yol arkadaşlarım, ben milletvekili adaylarımızın eşlerini de buraya davet ediyorum.
Biz bir aileyiz. Kendi eşimi de lütfen buraya istirham ediyorum. Eşim iyi bir anne, iyi bir eş, hem de iyi bir baba. Çünkü benim gibi bir adam zor bir adam. Ömrü siyasetle geçmiş, çocuklarını bile hem anne hem baba olarak büyütmüş bir kadın, bir yörük kızı. Ben sizlerin huzurunda ona şükranlarımı sunuyorum. Bizler bir aileyiz. Yönetici arkadaşlarımızla, hanımefendilerle, beyefendilerle gerçekten bu yolu çok çetin yürüdük geldik buraya. İşte burada milletvekili çıkarabilir, hatta iki tanesini, belki üç tanesini çıkarabilir umudunu taşıttıran bu millete şükran sunuyor. Çünkü bu milletin İYİ Parti sevdalılarıdır. Karaman'da da bu sevdalıların küçük mikro bir örneği vardır. Değerli yol arkadaşlarım, bizler sizlerle birlikte ancak başarılı olacağız. Bizler inşallah sizlerle birlikte bu mutluluğu yaşayacağız. Değerli basın mensupları, şeref verdiniz. Yarından itibaren biz mübarek kıldığımız bazı yerlerden seçim startını veya ilk başlangıcı oradan yapacağız. Aday adaylığı döneminde birlikte 9 adayımızla aynı programları yapan belki Türkiye'de tek teşkilat Karaman İYİ Parti teşkilatlarıdır. Biz bu sevdaya inandık. Birlikte kazanacağımıza inandık. Bunun bir tanesi milletvekili, iki tanesi milletvekili, üç tanesi milletvekili olmayacak. Sizin tamamınız milletvekili olacak inancıyla davrandık. Ben bu konuda 9 tane aday adayı arkadaşıma sizlerin huzurunda tek tek teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Çay ikramımız devam edecek. Lütfen yerlerinizden kalkmayınız. Hepinize teşekkür ediyor. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Arkadaşlar, Başkan Bey söyleyince aklıma geldi. İnşallah yarın, tabii biz yaklaşık bir aydır sahadayız aday adayları olarak. Yarın Yunus Emre Camisi'nde duamızı edip Taşkale'den de Atatürk'ün Atayurdu'ndan da seçim çalışmalarımıza bir start vereceğiz. Bunu da söylemeyi unuttum.
Ben sürpriz olsun diye söylemedim.
Pardon, ben unutmuştum başkanım o zaman, kusura bakmayın. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Ben 4 yıldır herhalde 2 gün üst üste evimde kalamadım. Oğlum Göktürk'e ve Atay'a da, eşim Füsun'a da, emeği geçen bütün hanımefendilere de hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun.
Haydi.